Evet değerli izleyicilerimiz, herkese merhabalar. Türkiye Karate Federasyonu Antrenör Gelişim Semineri bugünlük burada bitmiş vaziyette. Evet, seminerimizi hem gözlemci hem de Türkiye Karate Federasyonumuzun değerli yönetim kurulu üyesi ve yılların tecrübesi Vedat Yolay hocamızla birlikteyiz. Hocam merhabalar.
Merhabalar Muzaffer Hocam, nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız? Ya bugün hakikaten çok güzel bir hem katılım oldu.
Sağ olun hocam.
Fotoğraflarda da zaten görecek arkadaşlarımız, seyircilerimiz. Hem katılım oldu hem güzel bir seminer ortamı oldu. Bunun için de hocalarımızdan görüştüğümüz zaman hepsinin çok memnun olduğunu, mutlu olduğunu söylediler. Bunu tabii ki sizlerin sayesinde Murat Sefa hocamızın eğitim tecrübesinden dolayı. Bu konuyla ilgili bir açıklama yapar mısınız değerli hocam?
Hocam öncelikle Murat Sefa Hocama çok çok teşekkür ediyorum. Güzel, uyumlu bir seminer oldu. Bu seminerlerin devamı gelecek inşallah. Bugün işte Daçıvazalarla başladık. Kihon'la devam ettik, Kata'yla bitirdik. Yarın da seminerimiz Şemsi Şamiloğlu hocamızın kumite çalışmalarıyla sonuçlanacak inşallah. Önümüzdeki haftada İzmir'deyiz. Ondan sonraki hafta ay inşallah Diyarbakır'da bu seminerleri devamını getireceğiz.
Evet.
Öncelikle seminer katılım zorunluluğu olmadığı halde bu kadar yüksek katılım beni de çok sevindirdi. Çünkü bir zorunluluk olmadığı için çok fazla katılım olacağına bir soru işareti vardı. Fakat bunu açtık. Gerçekten bu işi yapmak isteyen, bu havayı soluyan, burada terlemek isteyen, bilgilerini tazeleyerek bilgi paylaşımında bulunmak isteyen bütün hocalarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendilerini saygıyla selamlıyorum.
Olsun. İşte değerli izleyiciler, camianın içinden gelen olsun diyorduk işte. Size ne kadar güzel bir açıklama yaptı. Değerli hocam, bu işi mutfağından gelen birisi olduğu için bütün her şeyi gözlemleyerek böyle bir şey bekliyordum daha doğrusu da ben de ve başkaları da işte kravat takacak, oturacak orada. <laughs> Öyle bir şey bekliyorduk ama görüyorsunuz sevgili hocam, evet karate giyleri, şeyleri hiç sabahtan beri bu şekilde bir dikkat şekilde devam ettirdim. Hocam bundan sonraki seminer İzmir'de olacak dediniz.
Önümüzdeki hafta İzmir'deyiz.
Evet. Sonra Diyarbakır dediniz.
Sonraki önümüzdeki ay şu anda netlik kazanmadı ama inşallah Ağustos'un son haftası Diyarbakır'da bir seminer planlamamız var.
Evet. Evet.
%99 gerçekleştireceğiz hocam.
Değerli hocam, bu seminere aynı zamanda yani seminer ihtiyacı olan 3. 4. kademeler için de çok önemli bir kursu öyle söylemiştiniz. Doğru değil mi?
Tabii tabii hocam. Spor Eğitim Daire Başkanlığı'nın 3. 4. ve 5. kademelerde en az 2 seminer zorunluluğu var. Bu seminer zorunluluğunu mutlaka hocalarımızın E-Devlet'ten kayıtlarını yaparak girmeleri gerekiyor.
Evet.
Eğer seminer sayısını dolduramayan hocalarımız maalesef kurslara katılımları kabul edilmiyor. 3. 4. ve 5. dandaki bütün hocalarımız için çok önemli bir seminerdi. Hocalarımız inşallah bu seminer açıklarını bu şekilde gidermiş oldular.
Evet.
Ama diğer hocalarımız için ya da diğer kardeşlerimiz için birinci dan ve üstünde bütün stillere açık bir seminerimizdi.
Evet.
O yüzden onların seminer ihtiyacı olmayabilir ama onların da bilgi ihtiyaçlarını gidermeye çalıştık.
Kesinlikle zaten bahsettiğiniz gibi evet, çok faydalı oldu.
İnşallah faydalı olmuştur.
Biz de gözlemledik.
Hep benim bir tezim var hocam. Biz kimseye yeniden karate öğretmeyeceğiz ama bilgi birikimimizi burada birlikte fikir alışverişi yaparak kafamıza bir soruyu aydınlatabilsek ya da cebimize bir bilgiyi koyarak buradan çıkabilirsek o da bizim en büyük kazancımız olacak.
İşte bu da bizim camiamızın, evet, camiamızın içinden gelmenin en önemli unsurlardan biri.
O da en büyük kazancımız.
Değerli hocam, başarılar dilerim bundan sonraki çalışmalarınıza.
Çok çok teşekkür ediyorum. Tekrardan seminerde büyük özveri gösteren, büyük başarı gösteren Murat hocama tekrardan teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Olsun.
Olsun.